Anlat bakalım Çınar.
Ben Serdar'ın yurt dışına gideceğini öğrendim. Ya, yani terasta birilerinden pasaport alacağının haberi gelmişti bana.
Saatiyle maatiyle doğru mu anladık?
Yok abi, tam öyle değil.
Sen nasıl öğrendin Serdar'ın terasta olduğunu?
Söylemiştim zaten size. Ben peşindeydim onun. Ee, biz o terasta zaten Serdar'la takılıyorduk daha öncesinde. O yüzden de arada bir gidiyordum oraya, bakıyordum. Böyle iki üç günde bir falan. O gün de oranın yakınlarındaydım. Böyle içime doğdu gibi oldu. Gittim ben de oraya bir.
İçine doğdu mu bari?
Olabilir başsavcım. Yani hayatta tesadüf de var, sezgi de var, his de var.
İyi öyle olsun bakalım. Devam et.
Sonra girdim, baktım Serdar orada. Önce bir saklandım. Sonra bizim kızları aradım işte.
Yedi.
Haber verdin bize. Ben de kızlarlaydım. Bastık gittik.
Sonra kızlar geldi. İşte terasa çıktık. Bunun yanında bir tane çanta vardı. Ben o an anladım yani o kaçmaya hazırlanıyor. İşte dedim nereye falan filan. Küçük bir arbede yaşadık. Çantasından silah çekti, bize doğrulttu. O an atladım onun üstüne. Aldım silahı da. İşte alnına dayadım sonra.
İşte arayınca Parla. Bulduk filan deyince biz de kalktık gittik.
Niye aramadınız Ceylin'i ya da damadınızı?
Cevap vermen gerek anne.
Ben gidip içimizi dökeriz filan sandım yani.
Sandığınız gibi olmadı mı? Ne oldu?
Ben dedim, hani gitmeyelim dedim ama dinlemediler.
Vallahi baktım Gül anne ikna olmuyor. Önden önden koşuyor böyle. E kızım da orada tabii. Ben de gittim. Panikle koştuk arkasından.
Benim tanıdık çoktur malum. Haber aldım, pasaportu yaptırmış diye. Öğrendim buluşma yerini, saatini. Teslim alacakmış pasaportları. Hemen koştum tabii.
Gidince oraya biz böyle içimizi filan dökerken oğlan birdenbire dellendi yani. Küfretmeye filan başladı. Sanki hiç suçu yokmuş gibi. Sanki masummuş gibi. Sanki Zafer'i o öldürmemiş gibi.
İçimizi acıttı yani. Parla da dayanamadı.
Delirtince ben tokat attım. Tutamadım kendimi. Dayanamadım.
Tamam. Bir su iç. Kendine gel biraz.
Sonra Parla tokadı yapıştırınca ben hani aralarına gireyim dedim ama işte Serdar üzerime yıkıldı. Benim de boşluğuma denk geldi. Aldı elimden silahı bir anda. Çekti doğrulttu bize işte öldürürüm falan, vururum.
Sonra ben tam komiseri arayacaktım. Serdar gördü. Yüzümüze, yani benim yüzüme silah doğrulttu. Korktum zaten, sonra telefonlarımızı topladı.
Nereye topladılar telefonları?
Şey, yerde çantanın içine.
Asif! Bırak o telefonu, ne yapıyorsun sen? Tamam, tamam, tamam. İndiririm bak zaten. Bırak o telefonu. Tamam. Yemin ederim indiririm. Tamam. Koy çantaya. Tamam. Herkes bıraksın. Hadi. Herkes, hadi, hadi.
Tamam, sakin. Sakin.
Çabuk.
Sakin.
Çabuk.
Kızım, kızım, şu oyalanma ben.
Hadi, çabuk. Herkes koydu mu?
Ben almadım.
Herkes koydu mu? Bitti mi?
Almadım, yanıma almadım. Aceleyle çıktığım için yanıma almadım ben telefonu.
Dede, ne yapıyorsun sen? Çıkar onu. Ne var orada? Tamam. Tamam at hadi at. Hadi.
Tam kaçacaktı. Gidecekti. Hak yerini bulmayacaktı. Ben kaçmasın diye, yani gitmesin onu polise verelim falan diye.
Evet.
Orada bir kürek vardı. Aldım onu elime. İçimden bir deli çıktı. Deli bir güç. Geçirdim kafasına.
Ulan ne sen? Yaklaşma!
Böyle düşecek gibi oldu. Hepimiz şoklandık o sırada. Sonra birden böyle savurduğu çantayı annemin başına vurdu. Annem yere düştü, kafasını çarptı. Hala yarası var kafasında, isterseniz bakın yani. Hatta sen sormuşsun ya yemekte, yani neden topuz yaptın diye. İşte biz o sargıyı saklamak için yaptık.
Allah belanı versin, geberteceğim.
Bak! Oğlum bırak o silahı elinden. Bırak, yanlış yapıyorsun ha.
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Seni geberteceğim oğlum.
Bitti. Ne var lan ne? Geri bas. Açıl oradan. Açıl oradan. Açıl.
Açıl. Tek kurşun lan, gel. Gel. Kızım gel.
Lan.
Allah.
Lan.
Seni kızım.
Açıl.
Senin beynin.
Sakın. Gel buraya.
Lan kızım.
Dur Serdar. Serdar. Serdar bırak.
Kolumdan vurdu.
İşte hepimiz Osman'ın başına toplandık. O sırada da kaçmış.
Sonra işte bir, bir fırsatını buldu şerefsiz, bastı gitti.
Kafamı kaldırdım. Yok. Gitmiş.
Kaçtı işte.
Kaçtı.
Ben babama koştum. Kaçmış.
Ben fark etmedim bile ya kaçtığını.
Can derdine düşünce kaçtı şerefsiz.
Bütün gece. Ertesi güne kadar telefon oradaymış. Niye gidip almadınız?
Peşine düştük yakalarız diye. Topladım bizimkileri. Çıktık peşine ondan sonra.
Saat çok geç olmuştu. Akşam da yemek vardı. Daha fazla geç kalmayalım diye dönelim dedim. Yani yarın gidip alırız filan.
Ya Gül teyze damadım vurulmuş. Yemek nereden çıktı Allah aşkına ya?
Elimizden kaçırdık diye bir suçluluk duygusu bastı bana. Yani elimize yüzümüze bulaştırdık. Kendi başımıza iş halletmeye kalkıştık. Zaten Osman'ın da kolunu sarmak gerekiyordu.
Ya Gül teyze kaçmışsa kaçmış. Osman da vurulmuş zaten. Niye aramıyorsunuz ya?
Çocuklar çok korktu. Osman da kıyamadı zaten. Biraz sakinlesinler istedim. Her şeyi elimize yüzümüze bulaştırdık işte. Korktuk. Ceylin kızar diye de korktuk. Sonra öldüğünü öğrendik. Daha da çok korktuk tabii. Sonra ben kimse suçlansın istemedim. Hele ki Çınar. Bir daha suçlansın istemedim. O yüzden susmayı kabul ettim. Kimse bilmese de olur dedim.
Ben gittim telefonları almaya. Ama yani başka bir şey yoktu.
Peki kan, silah, herhangi bir dikkat çeken bir şey gördün mü?
Yok abi.
Var mı sorulması gereken eksik bir şey savcım? Üçüncü göz olarak yorumun nedir?
Eren Merdan'a Mustafa'yı tanıyıp tanımadığını sorsun. Suçu üstlenen pasaportçuyu.
Tamam. Başka?
Parlaya anneannesi kürekle Serdar'ı vurduğunda kan gördü mü diye sorun bir de.
Niye Parla?
Ona sorun.
Sen diyorsun ki Serdar darbeyi burada aldı, başka yerde öldürüldü.
Bilmiyorum başsavcım ama sorun.
Tamam.